Memduh abi sana göre, e, böyle bir, bir, birkaç jenerasyon geriden geliyorum. En azından kendi adıma konuşayım.
E yani iki, iki nesil geriden gidiyorsun.
Sen, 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 evet, sen, sen, sen tecrübenle, e, bu uyarıyı bize yapıyorsan bu önemli.
<chuckles>
Evet, sevgili seyirciler, bu çok önemli gerçekten.
İnanın, inanın bana neler geldi, neler geçti. Bunlar da gelecek, bunlar da geçecek.
Evet, evet.
Hiç merak etmeyin.
Yani umutsuzluğa yer yok diyeceğiz. Öyle bakacağız olaylara.
Asla, asla, asla.
Yayının başında bahsettiğim gibi her türlü dengesizliğe, böyle saçma sapan olaylara rağmen, e, yaşasın Cumhuriyet diyeceğiz ve umutla geleceğe e, bakacağız.
Yaşasın.
E, bunu Memduh abi söylüyorsa bizim umutsuz şekilde bakmaya hiçbir şa- e, hakkımız yoktur e, diyoruz.
Evet.
Memduh abinin bu yorumu çok önemli oldu.
Ha, bahaneyle, bahane, bahaneyle bir şey söyleyeyim o zaman Ferit.
Evet.
Senin bu söylediğin üzerine. Umutsuz olursak ne kazanırız? Yani hep beraber umutsuz olalım. Her sabah kalktığımızda milletçe hep beraber öldük, bittik, enseleri karartalım, yok oluyoruz, gidiyoruz diyelim, ne olacak? Ay ne olacak yani?
Evet, e, şimdi yorumlara bakıyorum da bir izleyicimiz yazmış. Ya Memduh Bey, aylardan beri e, gidecek gidecek diyorsun. E, son dönemi diyorsun. <laughs>
<laughs> Ya bunlar, bunlar ne zannediyorlar ya?
Bir türlü gitmiyor. Şey.
Bunlar ne zannediyorlar?
Evet, evet.
Osmanlı, Osmanlı Kanuni Sultan Süleyman zamanında yıkılmaya başladı. Öyle büyük, muhteşem Süleyman palavra. Osmanlı Kanuni Sultan Süleyman zamanında yıkılmaya başladı. bin altı yüz seksen üç Viyana kuşatmasında bozgun ve gerileme, tam bir gerileme. Ne zaman battı? bin dokuz yüzlü yılların başında batmaya başladı. bin dokuz yüz yirmi iki, daha doğrusu yirmi üç Cumhuriyet'in ilanıyla tarihe karıştı. Ya devletten bahsediyoruz ya. Çiçek ekmedik, tütün ekmedik. Tütün bile bu kadar çabuk olmaz. Yani Allah Allah. Devletlerin refleksleri ağırdır, kolay değildir.
Aslında Memduh
Biz size...
Aslında Memduh abi sen, pardon, pardon, sen bir sen hayır, şuna bir araya şöyle gir-, gireyim abi.
Hı, buyur, buyur canım.
Aslında senin, e, gidecek, e, son dönemleri bunların, e, bu, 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 burada bir siyasi anlamda bir çöküş var gibi yorumlarının, e, perde arkasını şöyle özetleyebiliriz.
Bir.
Sevgili seyirciler, zaten hani o eleştiri yapan izleyicime söylüyorum. E, görmüyor musunuz bazı şeylerin bittiğini? Ya bunu Memduh abinin söylemesine gerek yok aslında. Evet, aynı, evet, evet, aynı, evet, aylardır Memduh abi bunu ilk söyleyenlerden.
Gerek yok. Gör, evet, ya göre göre bunu söylüyorlar ya.
Ee, işte Erdoğan'ın da öyle, Bahçeli'nin de öyle, Cumhur İttifakı'nın artık son dönemi olduğu, bu işin bittiğinden bahsediyor. Hatta Erdoğan'ın kendisinin ve ailesinin de geleceğini kurtarmak adına hamleler yaptığını şu anda söyleyen ilk kişiydi Memduh Bayraktaroğlu. Doğru. Zaten şimdi son dönemi, bizim yayın başında da, e, öyle, e, yazıyor.
Neden bu e, Öcalan gündemi ortaya atıldı? Yeni anayasa gündemi ortaya atıldı? Ya da yeni bir açılım süreci ortaya atıldı. Şimdi bunu sorgulamaya başlayacağız. Şimdi ilk konumuz bu. Ya bunun da perde arkasında kişisel çıkarlar var. Yani demokrasi falan.
Evet, evet,
E, o işler biraz olayın hikayesi sevgili seyirciler, biliyorsunuz yani. Ama tabii şimdi haftalardır herkes şunu merak ediyordu e, Memduh abi. Ya bu gündem geldikten sonra ya Bahçeli konuştu.
evet.
Yani ezber bozdu. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı olmasına rağmen nasıl olur da Öcalan hakkında böyle bir açıklama yapar diye herkes bir düşünüyordu. Ama Erdoğan bir açıklama yapmıyordu. Yani neden Erdoğan konuşmuyor şeklinde de bir e, durum vardı. E, şu bu yani son dakika haberini vereyim de önce bir. E, bugün yani yaklaşık bir e, yarım saat önce e, Erdoğan bu konuyla ilgili ufak bir yorum yaptı. E, Cumhur İttifakı ortağımızın öncülüğünde son dönemde ortaya konan yaklaşımların bu geniş arka plan ışığında ön yargısız olarak değerlendirilmesinin daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Cümlesi bu Erdoğan'ın. Bir ön yargıdan bahsediyor. Ama büyük ihtimalle Memduh abi yarın e, Erdoğan bu konuyla ilgili daha geniş bir e, bilgi ve açıklama yapacak. Buna eminim neredeyse.
Grup, grupta, grupta yani.
Bu, bu konuda, evet, bu, bu konuda evet evet bu konuda yarını bekleyeceğiz ama şimdiden bir bir ön yargıyla bakmayın Bahçeli'ye gibi bir cümle e, kullandı. Ne diyorsun abi? Bu konuyla başlayalım.
Satranç herkes bilmeyebilir. Çok ilginç bir oyun satranç. Ben satranç ustası falan değilim ama satranç oynamayı bilenlerden biriyim yani. Halen de unutmuş değilim. Uzun zamandır oynamadım satranç. Çünkü rakip yok, bulamıyorum yaşadığım köyde ama satranç bilirim. Kurallarını bilirim, oynamasını bilirim, oynamayı bilirim. E bir zamanlar fena da oynamıyorduk herhalde. Neyse. En önemli hamle şah mat hamlesidir. Bu satrancı bilenler bilir, son hamledir. Artık bitmiştir oyun. Şah bitmiştir. Yani şahını koruyamayan karşı oyuncu, yani şahmat çekilen artık kaybettiğini kabul eder. Şah teslim oldu çünkü bitti. Ya Erdoğan şahmat. Bakın net üstüne basa basa söylüyorum ama yine birileri itiraz edecek biliyorum. E yarın diyecek e, e hani ya hani hala oynuyor. Ya daha büyük ihtimalle belki bir sene belki iki sene daha oynayacak. Ferit, kolay değil. Devletler hemen öyle üç günde, beş günde, üç senede, beş senede insanlar, devlet insanları yıkılmaz. Demokrasilerde bile, demokratik ülkelerde bile kolay değildir bunlar. Canlarım bakın, ben üstüne basa basa söylüyorum. Devlet Bahçeli'nin bu açılımı yapabileceğini herhalde Türkiye'de bekleyenlerin en başında geliyor. Bütün konuşmalarımı dönün bakın. Yakın savaş ustasıdır demişimdir. Dedim, halen geçerli deyim, değişim. Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında bulunuşuna bakmayın demişimdir. Recep Tayyip Erdoğan'a hitaben yaptığım konuşmalar, yazdığım yazılar var.
Bütün bunların hepsi bin dokuz yüz altmış yirmi yedi Mayıs'ından önceki beş yüz elli beş K'ya benzer. beş Mayıs saat beşte Kızılay'da toplanmıştır gençler. O gençlerin bir tanesi, hatta en başlarında, en önlerinde geçenlerden bir tanesi rahmetli Deniz Baykal'dır. Deniz Baykal o dönemin başbakanının yakasına yapışmıştır. Özgürlük istiyoruz diye. Dönemin başbakanı demiştir ki daha ne özgürlüğü ya? Başbakanın yakasında ellerin şu anda demiştir. Ben bu konuyu bir, iki, bin dokuz yüz zannediyorum doksan altıda ya da doksan yedide Akşam Gazetesi'nde yazdığımda Deniz Baykal rahmetli beni aradı. Memduh Bey size yanlış anlatmışlar dedi. Gelin ben doğrusunu anlatayım dedi. Sonra o günlerde Ankara'ya gittim. Tabii dedim. O bana anlattı. Ben Akşam Gazetesi'nde onun öyle olmadığını, Deniz Bey'in protesto ettiğini ama başbakanın ensesine yakış, yapış, yapışmadığını falan anlattım. Buna G günü denir. G günü. Devlet Bahçeli tam da G gününde konuştu. Ve ısrarla üstüne basa basa Devlet Bahçeli'nin arkasında bir, bir akıl olduğunu söylüyor muyum? Değil mi? Uzun zamandır söylüyorum. Dün söylemedim. iki bin on sekiz yılından itibaren Devlet Bahçeli'ye dikkat edin. Bakın yakın savaş ustası Devlet Bahçeli diye konuşmam var. Ne zaman? iki bin on dokuz galiba. iki bin on sekizde olabilir ama büyük ihtimalle iki bin on dokuz. YouTube kanalımda. Ya bu devletlerin stratejileri sabahtan akşama, akşamdan sabaha yerine gelmez. Bunlar bir vadedir. Hep G günü beklenir. Ve o G gününde her şey harekete başlar. Devlet Bahçeli'ye ya da Devlet Bahçeli'nin arkasındaki aklı söylememe müsaade eder misin Ferit?
Tabii. Bak, bir dakika.
Bilgi değil.
Hı.
Bilgi değil, hayır. Bilgi değil efendim, hayır, hayır, hayır. Bilgi değil. Tamamen olayların gelişimine bakarak söylüyorum. Şenkal Atasagun. Neden? Geçtiğimiz günlerde bir okuyucum sormuştu bana bunu. Ona da o zaman aynı şekilde cevap verdim. Dedim ki evet, ben devlet aklı derken devletin bir aklı olduğunu anlatmam. Devlet aklı nasıl bir kurmay aklı olursa, bir sanatçı aklı olursa, bir fizikçi aklı olursa, bir sporcu aklı olursa öyle bir akıldır. İyi bir sporcu aklı sporcuyu iyi yapar. Eğer sporcu karakter olarak kötüyse iyi sporcunun aklını kullanamayacağı için kaybeder. Vardır öyledir. Batuhan Karadeniz. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük santraforlarından bir tanesiydi. Ama sadece yetenekliydi. İyi aklı yoktu. İyi sporcu aklı yoktu. Ne oldu? Ziyan oldu, gitti çocuk. Affedersiniz.
Şimdi
Memduh abi ama Memduh abi şimdi dedim de ben araya gireyim. E, yani bir hani, e, sevgili seyirciler, tabii haber değeri taşıyan bir yorum yapıyor Memduh Bayraktaroğlu. E, Memduh abinin hem siyasi anlamda e, e, hem de e, iş dünyası anlamında da e, ciddi bir de çevresi de vardır yani tecrübesi de vardır aynı şekilde. Şimdi ben bunu önemsedim. Diyor ki Şenkal Atasagun vardır Devlet Bahçeli'nin e, akıl danışmanı diyeyim. Doğru mu kullanıyorum bir şey e, kavramı?
evet, akıl hocası bile diyebiliriz. Bir defa şu, yani Şenkal Atasagun şu anda Türkiye'yi yönetenlerin hepsinden çok daha yüksek eğitim almış birisidir. Mesut Bey Başbakanlığı döneminde Şenkal Bey'i MİT müsteşarı yaptı. Ve uzun yıllarını MİT müsteşarlığında verdi. Bakın dikkat edin, Şenkal Atasagun'la ilgili ne kadar çok şey yazıldı değil mi? Ne kadar aleyhinde yazıldı, neler yazıldı. Bahçeli'yi en çok eleştiren olduğum halde Şenkal Bey konusunda hiçbir gün girmedim. Hiçbir gün girmedim. Çünkü hep düşüncelerimde şu vardı. Herhalde bu aklın bildiği bir şey var ki bunları Bahçeli'ye yaptırıyor. Bak üstüne basa basa söylüyorum Ferit. Bah, bunların arkasındaki, Bahçeli'nin arkasındaki akıl Bahçeli'yi bunları yaptırıyorsa bir bildiği vardır ki yaptırıyor. Bahçeli de devleti tanıyan, devleti bilen, Recep Tayyip Erdoğan'dan çok daha önce ve çok daha eski devlette içli dışlı olmuş, başbakan yardımcılığı yapmış, Alparslan Türkeş gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni en çok tanıyan siyasetçilerden birinin yanında yetişmiş. Ya bu adamı ciddiye almamak geri zekalılık ya. Ben yanında bir başka devlet aklı, devlet adamı, yani devlet aklıyla düşünen, bakın doğru düşünen demiyorum. Aman ha, yanlış düşünen de demiyorum. Devlet aklıyla düşünen. Şenkal Atasagun büyük ihtimal.
Ya, e, Memduh abi sen bir taraftan da Şenkal Atasagun'u da e, övüyorsun. Doğru anlıyorum değil mi şu anda yani? Bir taraftan da bir
Hayır, tabii şöyle övüyorum ben, bak Mustafa Kemal Atatürk'ün çok muazzam bir cümlesi vardır. Her cümlesi çok güzel ama cümlelerinden biri bu. Der ki, bir gün gelir benim sözlerim bilim tarafından yanlışlanır. Benim bugün söylediklerim bilim tarafından yanlışlandığında benim söylediklerimi unutun, bilimin dediklerine bakın. Devlet aklı budur işte.
Peki Memduh abi şimdi bana öyle
Şenkal Atasagun, Şenkal Atasagun böyle yetiştirilmiş bir devlet adamıdır. Kızabilirsiniz. Bak olabilir. Ben tanımam, etmem, görüşmedim. Bir kere bile görüşmüşlüğüm yok kendisiyle ama takip eden, işleri takip eden birisi. İşim gereği.
Memduh abi şimdi bana öyle bir e, öyle bir haber değeri taşıyan bir konu verdin ki bu konunun üzerine biraz gideceğim.
Evet.
Kusura bakma yani üzerine geleceğim biraz da yani.
Ne demek ya? Rica ederim ya. Amacım sohbet.
Yani ş- evet, sohbet ediyoruz aynı zamanda. Hayır, merak ediyorum. Ee, eğer Devlet Bahçeli'nin e, akıl hocası Şenkal Atasagun'sa Bu Devlet Bahçeli'deki değişim, tahmin, evet, Devlet Bahçeli değişim.
Tahminim.
Yani bu, şimdi ben Öcalan ve bu açılım konusuyla ilgili soru sormuştum ama senin yorumunu şöyle önem, önemsedim. O zaman hani Devlet Bahçeli bir anda yine değişmişti ya bundan yıllar önce, e, Erdoğan'a çok sert, e, laflar ederken bir anda Erdoğan'la ittifak e-, etmeye başladı.
Evet. Evet, bravo.
O Erdoğan'la ittifakında da mı Şenkal, e, Atasagunların diyeyim daha doğrusu böyle bir tak-
Bana göre, bana göre, bana göre kesinlikle oturdular, konuştular, tartıştılar. Tahminimi söylüyorum. Aslında Devlet Bey'in de istihbaratçılığı var. Yani Yaşar Okuyan neler anlattı? Namık Kemal Zeybek neler anlattı? Anlattıklarının hepsi yüzde yüz doğru şeyler. Bak, bir kez daha söyleyeyim. İki zeki adam otururlar, bir konu üzerinde tartışırlar. İkisinin de tezlerinin aynı olması diye bir şart yoktur. Birisi ortaya bir tez koyar, diğeri ortaya bir, bir tez koyar. Amaç bu iki tezden bir antitez, hatta bir sentez çıkarmaktır. Benim tahminim o ki Şenkal Bey'e Bahçeli'den haber gitti. Devlet Bey Şenkal Atasagun'la bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yılları arasında çalıştı. Nasıl çalıştı? MİT müsteşarıydı Şenkal Bey. Devlet Bey başbakan yardımcısıydı. Şimdi ne konuştular? Tahminimi bak tekrarlıyorum. Ben böyle konularda sezgilerini, tahminlerini konuşan, akıl yürüten birisiyim. Akıl yürütüyorum sadece. Büyük ihtimalle baş başa oturdular. Şenkal Atasagun dedi ki, büyük ihtimalle onların konuşmalarını hayalimde canlandırıp konuşayım müsaade ederseniz.
Evet.
Devlet Bey falan demedi. Devlet dedi. Tayyip Bey'e vuruyorsun. Sürekli vuruyorsun. Sürekli vuruyorsun, vuruyorsun, vuruyorsun. Sen ne kadar çok vurursan vur. Sen her vuruşunda Tayyip Bey yukarı çıkıyor mu? Bak şimdi gelelim dedi. Gel seçim sonuçlarını getirelim hep beraber. Sen Tayyip Bey'i eleştirmeye başlamadan önce Tayyip Bey'in oyları yüzde otuz beş. Sen Tayyip Bey'i eleştirdikten sonra oylar otuz dokuz, oylar kırk üç, oylar kırk sekiz. Habire hep yükselmiş. Neden? Sen Tayyip Bey'e vurdukça Tayyip Bey'in çevresini onda birleştiriyorsun. Gel sen Recep Tayyip'in yanına gir. Sen yakın dövüşü en iyi bilen siyasetçilerden birisin. Uzaktan attığın taş gitmez, menzil dışında kalır. Ama yakınına girersen küçücük bir taş mermi etkisi yapar. Gir yanına. Bir, yanına girdiğin zaman öncelikle bir defa, bakın bunlar ilk açılımdan sonraki oluyor. Yani iki bin on yedi, iki bin on altı hatta iki bin on altı. Değil mi? on beş Temmuz yok daha tabii. iki bin on altı yılında oluyor.
iki bin on altıda oldu, evet.
Diyor ki, hı, diyor ki gir yanına, yanına gir. Yakınında olun.
Yakınında ol ve ona destek vererek ama sürekli yanlış yapmasını sağla. O da senden aldığı destekle öyle yanlışlar yapsın, öyle yanlışlar yapsın ki öncelikle Kürt siyasi hareketinden kopsun. Sonra devleti tek başına ona ver. Başkanlık sistemini ben mi teklif ettim ya? Bahçeli teklif etti. Recep Tayyip Erdoğan'ı başkan ben mi yaptım ya? Bahçeli yaptı. O zamanlarda Recep Tayyip Erdoğan'a hitaben yazdığım çok sayıda yazı var. Diyorum ki bu bir tuzaktır. Parlamenter sistemde öyle zaman olur yüzde yirmi beşle bile başbakan olabilirdin. Şimdi yüzde elli artı bir bulman lazım. Yüzde elli artı biri ise sadece ve sadece M H P'li seçmenlerin oylarıyla bulabilirsin. Bu Devlet Bahçeli'nin sizi teslim almış olması demektir. Recep Bey, bu oyunun farkında değil misiniz? Hem Türkiye'de demokrasiyi bitireceksiniz, hem kendinizi bitireceksiniz. Devlet Bey bir yakın savaş ustasıdır dedim. Şimdi işte Devlet Bey on beş Temmuz'dan itibaren, daha sonra birkaç gün sonradan başlayarak değil mi? iki bin on altı on beş Temmuz. Bugüne kadar Recep Tayyip Erdoğan'ı yanında durarak yüzde elli iki buçuktan yüzde yirmilere düşürdü. Yüzde yirmilere. Yüzde otuz diyorlar ama yüzde otuz A K P'nin oyları. Şu anda A K P'nin, A K P'nin itibarı Recep Tayyip Erdoğan'ın itibarından yüksek. Lütfen bunu not ediniz.